Sultanım, beni emretmişsiniz.
Neredeydin Lala? Göremedim seni.
Marangozhanedeydim. Hem bir duruma bakayım hem de bir faydam dokunsun istedim.
Benim Zağanos Paşam bir yerde olur da faidesi dokunmaz mı hiç?
Estağfurullah.
Keşke senden iki tane olaydı. O vakit faiden de artardı. Belki, belki indiye dek fetih müyesser olurdu.
Mübalağa ediyorsunuz sultanım.
Omzuna yüklediğim işler gün geçtikçe artar. Yorulursun bilirim. Ama dağın yücesi başındaki kar ile ölçülür. Bunu da sen bilirsin.
Yüceliğinizle ikrar ettiğiniz sultanım, biz gölgenizde yer bulsak ne âlâ.
Lafı uzattım farkındayım. Ama okun hedefini bulması için birkaç kelam daha etmem gerek. Şimdi devlet işlerinde hepimiz Rabbimizin yazdığı kader üzerinde yürürüz. Ama yalnız, ama kalabalık. Lakin sen ise hep yalnız. Sen hep tek başına. Ne bir ketudağın var ne de omuz omuza gittiğin bir paşa. İstemez misin yanında kimseyi?
Sultanım, ben çocukluğumdan beri işlerimi kendim görürüm. Devlet işlerinde de böyle yürütürüm. Böylesi daha münasiptir benim için.
Yok Lala, yok. İshak Paşa, Hızır Çelebi, Bali Bey, Kurtçu, Bahadır Paşa. Hiç mi kimse?
Şahabettin Paşa'mız, Şahabettin Paşa'mız var idi. Derdime hemhal olurdu. Lakin kendisi şu anda Macar elinde vazifededir. Başkasıyla da böylesine bir kardeşlik yapmak güçtür sultanım. Hı. Gönlüm de dilemez.
Yani dersin ki Şehabettin olaydı sırt sırta verip vazifeye koyulurduk, öyle mi?
Başımla beraber. Ama
Hünkârım.
Şahabettin Paşa.
Sultanım müsaadeniz var mıdır? Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin.
Zağanos Paşa.
Geç hemen.
Hünkârım, emrettiğiniz gibi bir vakittir Macar serhatlerindeki dengeleri lehimize çevirmek için uğraşırım. Allah'ın izniyle muvaffak olduk.
Bizim Beyli dediğimiz Macar kralına artık hiç kimse kaş çatamayacağını anlamıştır inşallah.
Eğer niyetimizi akılları almamışsa bir dahakine düşünecekleri baş kalmayacağını bizzat ilettim.
Peki ya Papa? Vatikan'da vaziyet nedir?
Fermanlarınızı söyledim, gerekli ikazları yaptım. Değil papalık, cümle cihan toplansa Konstantiniye İslam'ın, Türk'ün, Sultan Mehmet Han'ın idaresine geçecektir deyu bildirdim.
Var olasın Şehabettin. Yine olman gereken yerde tüm vakarlığınla bulundun.
Sultanımız nerede olmamı isterse orada olurum.
Gayrı gölgemde, ordugahımda olacaksın. Peygamber muştusuna nail olmak bizim olduğu gibi senin de hakkındır.
Ferman ulu hünkârımızındır.
Şehabeddin Paşam, seni çok zayıflamış, incelmiş gördüm. Belli ki Macar ellerinde iyi beslenememişsin. Hele bir çadıra geçelim, sana bir yahni yaptırayım. Ne dersin?
Eyvallah, pek yerinde olur Zağanos Paşa.
Müsaadeniz olur mu sultanım? Siz de buyurmaz mıydınız?
Lala, Şehabeddin Paşam bizden uzak olduğundandır ki kaideleri unutmuş. Sen bir hatırlat.
Şehabeddin Paşam.
Hünkârım, affınıza sığındım.
Hoş geldin Şehabettin.
Hoş bulduk hünkârım.
Haydi.
De haydi sultanım. Hele gel, gel.